Altın tüyün peşindeki genç prens Kartal Dağı'na doğru tehlikeli bir maceraya atılır. Herkesten daha cesur kim Ivandoe? Yakışıklı ve güçlü Prens Ivandoe. Tehlikeye güler, bacağına vurur ve çeker kılıcını havaya. O en asil, en cesur, en korkusuz Prens Ivandoe.
Cesur Prens Ivandoe, Prens ve Felaket Tavuğu.
Aa Bert, asil midem gurulduyor. Bunun sebebi de domates yaratığı.
Ne?
Hey, onu rahat bırak.
Sakin olun bayım.
Tamam tamam geçti Raymond, sakin ol. O küçük bir inek sadece.
Hı? Ben inek değilim.
Sen öyle diyorsan.
Evet, öyle diyorum. Bu konuştuğun haşarı Raymond da kim ve tam olarak nedir?
Ödüllü domatesim ve benim en iyi arkadaşım. Beraber karanlıktan kaçıyoruz biz.
Hava apaydınlık.
Sen öyle diyorsan buralar artık meyve ve sebzeler için hiç güvenli değil.
Peki neden güvenli değil?
Korkunç.
Evet.
Acımasız.
Evet.
Durdurulamaz.
Evet.
O bir felaket tavuğu.
Siz tavuk mu yediniz yani?
Bilirsiniz işte.
Oo, pekala. Teşekkürler değerli dostum ama biz gerçek bir maceranın peşindeyiz. Altın tüy. Yani sen ve Raymond'a hoşça kal.
Çok dikkatli olmalısın inekçik. Sakın gagalanma. Bak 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 bak.
Vay canına. Theodor ne kadar da büyüdü.
Teşekkürler. Dört el uzunluğunda ve iki el kalınlığında.
Aa, bu harika.
Gertrude ne durumda?
E işte idare eder. Onu gün batımında sulamam gerekiyor. Öyle değil mi?
Bizim de başımızdan geçti.
<laughs>
Baxter beş taş ağırlığında.
Ancak kimsenin umurunda değil.
Her neyse biliyorsunuz yarın Beş Kral'da yemek festivali var.
Bu sene eyalet eşeklerini ve dev havuçlarını yenmeliyiz. Geçen seneki gibi olmamalı.
Birincilik ödülü eyalet eşeklerinin.
Olmamalı.
Olmamalı.
<clears throat> Merhaba çiftçiler. Prensimin karnı çok aç. Eğer turp filan varsa size...
Ne dedim ki?
Percy'nin turpları Jared ve Maisie geçen hafta alındı.
Felaket tavuğu aldı.
Ahırıma otur.
Samanlarımı yoldu.
Arpalarımı yedi. Bizi o yaratıktan ancak cesur bir kahraman kurtarabilir.
Ve karşınızda Cesur Prens.
Prens. Aa.
Çilek.
<laughs> Aa. Evet. Ivandoe hizmetinizdedir. Sakın gagalanma. Hmm. Şeref ve şan için. Aa! Yumruk ve tekme. Ha, ha. Ve zafer.
Harikasınız efendim.
Bakın çiftçiler, artık korku içinde yaşamanıza gerek yok. Prens Ivandoe tek başına felaket tavuğunu alt etti. <laughs>
Tebrik ederim.
O felaket tavuğu değil.
Ha, e, tabii ki o. O daha önce tavuk görmediniz mi?
O bizim Harold.
<clears throat> İşin bittiyse...
Şey...
<clears throat>
Akşam yemeğe geliyor musun?
Evet evet tabii geleceğim.
Bence bundan daha felaket bir tavuk olamaz.
Aa!
Olamaz.
Hmm.
Felaket tavuğu.
Vaktimiz çok az. Bana tavuk cesaret ağını ver. Çabuk.
He, e, e, bu, bu mu?
Bu olur. Evet, artık biraz tüy yolma zamanı. Neredesin bakalım koca tavuk? Kıt kıt kıt. Yoksa güçlü prensten mi korktun? <laughs>
Bu kocaman.
Ay.
Gertrude, hayır!
Oraya odaklandı. İşte benim sıram. Aa, al bakalım. Oh. Aa, evet al bakalım. Ha, ha. Bunu da al. Al. Bunu da al.
Hayır! Ne? Ne oldu?
Dayan Theodor.
Ah, ah, ah. Benim tatlı prensim. İntikamımı alacağım. Yapacağım son şey olsa bile.
O yaşıyor. Aa, çok mutluyum.
Bertie, Bertie, hey, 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 beni derhal indir. Yere bırak beni.
Sizi kurtaracağım. Aa! Ateş püsküren tavuk, inanamıyorum. Efendim, dayanın. Hemen geliyorum.
Hmm. Ha, şimdi beni iyi dinle koca oğlan. Ben bir prensim ve burada kalamam. Altın tüyü bulmam gerekiyor. Hayır, altın kartal tüyü. Teşekkürler ama ben yılan sevmem pek ya. Ha, hayır, kesinlikle hayır. Dinle bak. Bak, bu durum hiç iyi değil. Eğer bunu yapmaya devam edersen... Babama şikayet. Ha? Şimdi ne yapıyorsun? Ha? Ben bebek değilim. Ben koca bir çocuğum. Beni uyutamaz.
Beni dinleyin. Prens Ivandoe hayatta ama yardıma ihtiyacı var. Benimle misiniz?
Onlara biraz izin vermen gerekiyor. Sebzelerini daha yeni kaybettiler.
<laughs> Çok daha fazlasıydılar.
Evet, çok doğru. Ve Prens Ivandoe bunu biliyordu. Hayatını tehlikeye attı. Onu kurtarmaya ne dersiniz? Onlar da bunu e, isterdi.
Haklı. O tavuk bir bedel ödemeli.
Festival hayallerimizi yok etti.
Girip tüylerini yolalım. Üzgünüm Harold.
Hayır, hayır, hayır. Hayır, öyle demedim. Bu bir kurtarma operasyonu. Tüy yolmaya gerek yok.
Kaynatalım.
Çorbaya biber de katalım. Hmm.
Ne?
Ah Bertie, sen ne yaptın böyle?
Neredeyim? Aa, evet. <laughs> Sakin ol ateş püsküren tavuk. Aa, teşekkürler. Sen aslında iyi birisin. Her şeye rağmen. Aa.
Ah, evet. Anlıyorum. Ha? Ha? Bu gürültü de ne böyle? Merhaba.
Dışarı çık koca tavuk.
Efendim iyisiniz.
İşte orada, yakalayın.
Tamam tamam, sakin olun millet. Bakın benim hiçbir şeyim yok.
O sebzelerimizi mahvetti.
Umrumuzda değil.
O kötü değil, sadece yanlış anlaşıldı. Kendisi bir anne ve yiyecek bulması gerekiyor.
Theodor'la Gertrude'u düşünün. Yavrularınızın iyiliği için neler yapmazdınız değil mi?
Kızartalım.
Hadi şunu pişirelim. Aa!
Olamaz. Kontrolden çıktılar.
Ha, ha, kontrol mü dedin? Onlara kontrolü göstereceğim. Ha! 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 Ha!
Yakalayın.
Sakın korkma koca tavuk, her şey yoluna girecek.
Efendim. Hı? Hı? Vay canına, ne kadar büyük bir yumurta bu.
Yani?
Yani teknik olarak çiftlikten çıkma.
Ve?
Ödülü kazanmak istemiyor musunuz?
Oo!
on beş el büyüklüğünde.
Ve tam on taş ağırlığında.
Ha! Eşeklerin devasa havuçlarını geçebileceğiz.
Lütfen bu mükemmel tavuğa övgüler yağdırın.
Hmm.
Birincilik ödülü dev yumurtanın.
Hah, bir kere daha kahramanca günü kurtarmış oldum. Ve bir de tavuğu tabii.
Haklısınız efendim. Yine mutlu son.
Aa,